Herkese merhaba. Çöz Bakalım kanalına hoş geldin. Birazdan ekrana gelecek sorulardan sana en yakın olan şıkkı seç ve ardında beliren puanları topla. Topladığın puanlarla testinin sonucunu öğreneceksin. Videoya başlamadan önce yanına kağıt kalem almayı unutma.
Testimiz sona erdi. Puanlarını topladıysan sonuçlarımıza geçebiliriz. Umursamaz. Kesinlikle çok sakinsin. Genel olarak sinirini içinde yaşayan bir karakterin var, belli. İnsanları boşu boşuna kırmamak, kendini de boşu boşuna germemek adına sindirmeyi, sinirlenmemeyi deniyorsun. Bu konuda da iyi olduğun ortada. Kafan rahat ve kimseyi umursamıyorsun. Sakin. Vermiş olduğun cevaplara göre değerlendirdik seni. Sen öfke kontrolünü çok iyi yapıyorsun. Bu nedenle de karşına çıkan olaylar karşısında doğru bir şekilde davranıyorsun. Umarız senin dengen hiç bozulmaz ve hep böyle davranmaya devam edersin. Orta şekerli. Çok sinirli biri olarak anılmasan da belli zamanlarda damarına basıldığı takdirde kaynıyorsun. Birazcık inişli çıkışlı ve somurtkan olarak tanınıyor olabilirsin. Fakat öfkeli biri olarak akıllara gelmen çok zor. Ama tabii seni yeni tanıyan biri o yüzünü görse biraz korkabilir. Orası ayrı. Sıkıntı büyük. Çok büyük bir öfke problemin var. Hemen bu durumu toparlaman gerekiyor. Yoksa etrafındaki insanları soğutacaksın kendinden. Resmen pimi çekilmiş bir bomba gibi geziyorsun ortalıkta. Biraz sakin ol. Unutma, keskin sirke küpüne zarar verir. Bir kişilik testi videomuz sona erdi. Sonuçlarınızı bizimle paylaşmayı ve sıradaki videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.